Asım'ın Yeri, Ürgüp. Kalitenin ta kendisi. Yeni yıla eğlence dolu bir başlangıç yapmak isteyenler için kalitenin adresi, Asım'ın Yeri. Alaturka Fasıl Salonu, Dionysos Türkü Bar'da gönlünüzce eğlenerek yeni yıla merhaba deyin. 2, 4 ve 6 kişilik sabit fiyatlı masalarımızda sıcak yemek olarak, odun ateşinde orijinal testi kebabı, karışık ızgara. Mezeler, zeytinyağlı yaprak sarması, haydari, şakşuka, havuç tarator, tereyağlı atom barbunya, yeşil salata, kavun, peynir tabağı, çiğ köfte, çerez tabağı, sigara böreği, muska böreği ve isteğinize göre rakı, vodka, viski. Saat 19.04 arası fasıl ekibimiz eşliğinde Köçek Şov, gece yarısı havai fişek gösterisi, sucuk ekmek keyfi. Uzun bir gece ve eğlence sizleri bekliyor. Huzurlu ve unutulmaz bir yılbaşı akşamı için aile salonumuzda geç kalmadan yerinizi ayırtın. Asım'ın Yeri, Ürgüp, Asım Durusu. Nice sağlıklı, mutlu, neşeli uzun yıllar dileriz.